Garip gönül. Ateşe düşürdün, beni dağladın. Küllere çevirdin garip gönlümü. Mecnun'a döndürdün, beni bağladın. Çöllere çevirdin garip gönlümü. Ayrılık düşürdün zalim haneme. Korkular ekersin daim günüme. Hasretin yelleri esti sineme. Yollara çevirdin garip gönlümü. Aklımdan çıkmıyor tatlı gülüşün. Ömrüme bedeldir bana gelişin. Sevdayı katıyor gönle doluşun. Sellere çevirdin garip gönlümü. Kırdın kanadımı, körpe kolumu. Yitirdim, bulamam naçar yolumu. Mevlam hayır eyle benim halimi. Yellere çevirdin garip gönlümü. Sarartıp soldurma taze fidanı. Kamille ariftir sevgi ormanı. Nevinim yaşıyor şimdi hazanı. Dallara çevirdin garip gönlümü. Dallara çevirdin.
Şiir Nevin Satır. Yorum Sernil Destina.